Merhaba arkadaşlar. Yine resfebe sorularıyla birlikteyiz. Umarım bu soruları daha kolay çözeceksiniz. Artık bayağı öğrenmiş olduk. Evet. Verilenleri yazıyla yazalım. Bir matematik işareti var. Bu ne? Pi. Yanında Y harfi var. Rakamla yazılmış bir on var. Bunları yan yana koyarsak ne oldu? Piyon. Bir U harfi verilmiş. U nasıl duruyor arkadaşlar? Yan duruyor. Değil mi? Yazarsak ne olur? U yan demiştik. Uyan. Evet. Bir K harfimiz var. Bir ters çevrilmiş ayımız var. Bir F harfimiz var. Bir de et işaretimiz var. Bunları sırayla yazalım. K, ters ayı, F harfi var ve et işareti var. Ayıyı tersten söylersek ne olur? Iya olur. Birleştirirsek ne oldu? Kıyafet. Bir K ve I harfi var. Nasıl yazılmış? Yan yazılmış. Biz de öyle yazalım. Yan ve K harfleri. Yan yazılmış K harfi ne oldu? Yankı oldu. Diğer sorumuza geçelim. K harfi var. Bir de balık var. Yalnız bu balığın bir özelliği var. Üzerinde benekleri var gördüğünüz gibi. Bu ne demek? Bir alabalık demek. Biz de o şekilde yazalım. K ve alabalık birleştirsek ne olur? Kalabalık. Diğer sorumuza geçelim. Bir harf verilmiş. Tersten okursak lik yazıyor. Biz de aynen o şekilde yazalım. Ters olarak yazılmış lik. Birleştirdiğimizde ne olur? Ters lik. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz F harfi var. Bir on rakamı verilmiş. Bir K S I Y var. Bir on rakamı daha verilmiş. Bunları tek tek yazalım. F on, K S I Y on. Birleştirdiğimizde ne oldu? Fonksiyon. Bir matematik deyimi yine. Evet. Bakalım K verilmiş. üç tane de Ü K var. Bunları yazalım. K üç tane Ü K var. Yazıya dökersek ne olur? K üç ük yani küçük. Diğer sorumuz bir bölü iki verilmiş bir Ş var. Bir de eksi M var. Demek ki buradan M harfi çıkarılacak demek. bir bölü ikinin anlamı ne? Yarım. Yarımdan M çıkacak. Yanına, değil mi? Yarımdan M çıkacak. O zaman ne olur? Yarış. Evet arkadaşlar, diğer sorularımızda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız hep beraber yeni soruları anında görmüş olacağız.